Evet arkadaşlar, e, bugün Bahçe Büfe'deydik. Şimdi bir tünel yapacağız. O arada da bir muhabbet edelim. Eyvallah. Evet, şimdi bismillah diyoruz. Arkadaşlar fuara gittim. Malum e, video çekmedim, nedenini söyleyeyim. Fuarı paralı yapmışlar. Ben böyle bir rezillik görmedim. Eskiden biletler dağıtılıyordu. İnsanlar geliyordu, eğleniyordu. Zaten fuar bomboştu, hiçbir şey yoktu. Ben hiç beğenmedim şahsen. Ee, şunu diyebilirim. Gerçekten ayıp yapmışlar. Harbiden ayıp yapmışlar yani. Gerçekten ayıp yapmışlar. Olmamış yani. Harbiden yani insanlar oraya motora başlayacak olanlar ee, merak ediyorlar. Onun için geliyorlar. Yani yanlış bir e, yol izlemişler. Öyle söyleyebilirim. Şimdi bugün ne yaptık? Hassal'da gazladık. Birkaç video çektik. Gayet keyifliydi. Gayet güzeldi. Ee, zaten Instagram'a da attım. Oradan da izleyebilirsiniz. Şimdi bir güzel bir tünelimizi yapıp evlere dağılacağız. Ee, bu aralar çevirmeler çok arttı. Acayip arttı. Çok dikkat edin. Şu anda mesela tehlikeli bir bölgede dolaşıyoruz. Ee, plakanız, egzozunuz anında ceza yazıyorlar. Bunu bilin. Garanti ceza yazıyorlar yani. Ee, gerçekten sıkıntılı durumlar oluşturabiliyor. Gerçekten sıkıntılı durumlar oluşturabiliyor. Buna dikkat edin. Ee, çünkü cezaları da fazla. Cezalar da hakikaten fazla. Onu söyleyeyim. Az değil yani. Bu Halil abim. Kendisini çok severim. Adam gibi adamdır. F Z'si var mis gibi. Aa, bu da arkadaşımız R altı baba. Lastikleri ısıttı tünele girecek diye. Şimdi bir tünele girelim. Bir senfoni oluşturalım. Evet. Ee, bakıyorum kamera çekiyor. Ben bir onlara video çekeceğim. Ben fazla gazlamayacağım. Ya da gazlayayım. Dayanamam abi. Aa, yerler ıslak. Sıkıntı. Sıkıntı.
Yerler ıslak. Oh! Ani gaz vermeyi seviyorum. R altı. R altı candır. Şimdi bir adet tünele daha gireceğiz. Bu arada egzozundan çok memnunum. Gerçekten e, Ferik abim güzel egzoz yaptı. Şimdi nereye doğru gidiyoruz? Ne tarafa doğru gidiyoruz bakacağım. Çünkü rotayı onlar biliyor. Vallahi e, havalar güzel. Hava var ya bugün manyaktı manyak. Havalar harbi bayağı iyiydi bugün. on beş derece falan da on altı derece ama hissettirdiği de iyiydi yani. Hissettirdiği de iyiydi. Ee, vallahi bu bir zevk abi. Niye tünele giriyorsun diye sormayın. Anlıyorsunuz zaten. O ses, o güzel ses başka yerden çıkmıyor. Arkadan biri selektör yapıyor ama kim o? Niye yapıyor bilmiyorum. Bir dakika bakayım. Ee, YouTube kanalımız mız diyorum çünkü hepimizin kanal. Gittikçe büyüyor. Of geliyor, geliyor. Oba, Burak ne yapıyorsun? Hayda. Of. Babalar yapıştırıyor. Tünel orkestra. Baba çift tünel mi yapıyoruz? Ne yapıyoruz biz?
Oğlum teker yapalım.
Tamam hadi. <laughs> Yapalım, teker yapalım diyor. R altı da iyi tekere gelir ha. Söyleyeyim yani.
Hayda. Baba R altı, bu da eski kasa R altı. Dörtlere yakalım da sıkıntı çıkmasın. Aman tanrım. Aman tanrım. Lanet olsun dostum. Orkestra işte budur. Yani. Benim de canım çekiyor. Amacım arkadaşları çekmek ama çekiyor baba yani. Hayda, tekrar tünele giriyoruz. Tekrar tünele giriyoruz. R altı ya da eski kasası. Bu öndeki arkası sivri olan yeni kasası. Bu arkası düz olan eski kasası. Evet abicim. Taksi sen de en sağdan en sola niye geçiyorsun? Onu anlamıyorum ya. Arkadaşları çekeyim biraz. Fena. Fena. Arkadaşları bekleyeyim. Geride kaldılar biraz. Bakalım neredeler?
Halil Baba. Burada da çevirme oluyor. İnşallah girmeyiz. Girersek patates. Aa, çevirmişler mi onları? Yok. Of. İyi baba iyi. Ben bir an korktum. Hayda F Z. Vallahi hayret, çevirmeler kalkmış yani. Anlayamadım ben bu işi. Pusu mu kurdular bir yere? Dönen dönen falan dermişim. Haydi gidelim, haydi haydi. Haydi haydi gidelim gidelim haydi. Na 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 hayda. O zaman Boğaziçi Köprüsü'ne gireceğiz. Güp güp. Güp güp. Nereye gidiyorlar? Nereye gidiyorlardı? Başkan! Kaçıyor musunuz siz? Ben kaçayım. Gideyim. Çevirme oluyor akşam çünkü. Kuruyorlar. Bir alkol. Seviyorum seni. Çok güzel bir geziydi. El salla bir de insanlar görsün seni. Halil Baba! Hadi görüşürüz. Eyvallah. Allah'a emanet.
Görmediler. Haydi gidelim, haydi haydi, haydi haydi gidelim gidelim haydi. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Ben eve kaçar, eve gidip sütümü içip yatacağım. Ee, <laughs> kendinize iyi bakın. İki tekeriniz bassın. İyi ki varsınız. Sizin sayenizde ben buradayım. E, bu arada e, bitirmeden önce Mor Vizörlü Adam gezi grubu alımları devam ediyor. E, şartlarımız e, İstanbul'da yaşamak, ehliyeti olmak, full ekipman olmak, e, full artı full olmak. Yani e, ruhsat, cart, sigorta falan filan hepsi olması lazım. İstanbul'da yaşayan ve düzenli olarak aktif katılabilecek insanları grubumuza bekliyoruz. İki tekeriniz bassın arkadaşlar. Instagram D M'den de ulaşabilirsiniz, pardon. Onu da unutmayayım. Instagram D M'den adınızı, soyadınızı, telefon numaranızı, bilgilerinizi, e, ne motor kullandığınızı falan filan onları yazıp ulaşabilirsiniz. Ben şuradan da kaçayım. Kendinize iyi bakın. E, iki tekerinize düz bassın arkadaşlar. Saygılarımla.